Berto değil mi lan o? Berto değil mi lan o?
beş yüz bin lira.
Kıva.
beş yüz bin. Alayım, neredesin? Konum at.
Kanka backup, acil backup.
Kim lan bu? Geldik.
Bu bizim tanıdıklardan değil ya. Bu başka birisi ama bizi tanıyan birisi.
Kanka bir fotoğraf atmış da. Ne olduğunu ayıkamadım. Bir fotoğraf gelmiş de tanıyamadım.
O fotoğraf.
Oğlum geliyor musun?
Kaç dakikaya kanka?
Basıyoruz kanka.
Kaç dakika ne orospu çocuğu navigasyonda dakika mı yazıyor?
Acil gel içeri.
Ölmeyin oğlum.
Kanka sikecekler Ardalı.
Beyler, atamın dinozorla hiç fotoğrafı var mı? <laughs> Bilen var mı?
beş kişi falan var. beş kişi falan var.
Abi sende silah var mı ki?
Var var, doluyuz doluyuz.
Tamam basıyoruz, bekleyin.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Navigasyonda dokuz dakika yazıyor da üç dakika oradayım.
Eyvallah reis, eyvallah.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere Farm Skins'i tanıtacağım. Arkadaşlar hiç beklemiyorum ve geçiyorum. Canlarım şu şekilde söyleyeyim babacım, bak promo kod kısmına giriyorsunuz. Tarak kafa yirmi üç yazıyorsunuz, kullanıyorsunuz. kırk lira paranızı alıyorsunuz abi, doksan sentinizi. doksan sente de zibilyon tane kasa var arkadaşlar, açarsınız. Ben şimdi bunları araştırmakla arkadaşlar videoyu hiç bölmüyorum. Canlarım şimdi şu şekilde söyleyeyim sizlere, siteye inanmayan arkadaşlar var biliyorum. Abi ben size şöyle göstereyim, bakın çektiğim itemler falan filan üçüncü sayfa falan. Ben beğendiğim itemleri çekiyorum arkadaşlar. Hatta Steam inventory'mi de sizlere göstermek istiyorum çok kısa. O da burada arkadaşlar, sizler teyit edersiniz abi dahasını. Şimdi arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, ballarım, kaymaklarım, sizlere çok kısa da bir kasa açacağım. Güzel beş yüz dolarlık bir kasa açacağım, biliyorsunuz komisyonlu zaten arkadaşlar size. beş yüz dolarlık kasam, ona ne avradını, F on ikiden bir şeylere basıyoruz. beş yüz dolarlık kasamızı da açıyoruz abi. Çıkan itemi takas şey e, takas demişim. Çekiliş yapmak isterdim de arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Paraya ihtiyacımız var abi, bildiniz mi onu? Siteye girin, katlayın baba sabaha kadar. Hadi öptüm, görüşürük, videoya devam ki. Tipimi de atayım.
Arenadayız.
Ne yazmış? Tipimi de atayım sana da gördüğünüz yerde kapışalım. Öyle maske falan <laughs> takmam yani.
Geliyor geliyor arkamızdan fena geliyor.
Orospu çocuğu.
Vay ırz düşmanı orospu çocuğu.
Pit atın bunlara ya.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Takoya çekeceğim.
Merhaba mola gelin hep.
Gözlerimi alıyor. Rahatsız oldum. Kapat. Söndür.
Senden.
Yok söndürmeyeceğim.
Oğlum söndür lan.
Yok.
Oğlum hayatını söndürürüm he.
Ne dedin?
Kıvans. Oğlum şöyle küfür etme ya.
Yasaklı kelimeyi söyledik.
Şşş.
Hiç söylemem, şimdi söyledim ya bir de.
Oğlum kapalan çakarı gözümü alıyor lan.
Oğlum ben tam patlamayacağız. Ne ne diyor geziniz lan.
Kapatmıyor mu birader?
Dostum kapıyor mu, sikeyim mi seni?
Kelepçe tak soyabiliyorsun.
Sen sen ne ayak? Sen ne ayak? Dur bunun rozetini rozetini söyleyin. Rozetini söyleyin bunu. Rozetini söyleyin bunun. Rozetini söyleyin. Rozetini söyleyin.
Al iki yüz seksen.
Tamam yolluyorum, dur bekle. Oğlum bas lan. Oğlum bas lan, yürü lan. Yürü lan. Yürü. Yürü.
Gel lan buraya.
Yürü lan. Oğlum yürü lan. Oğlum yürü lan. Oğlum şerefini siktiğim yürüsene lan. Oğlum şerefini siktiğim yürü lan. Lan yürü lan. Lan yürü lan, şerefini siktiğim. Yürü lan. Oğlum yürü lan, şerefin yok mu lan senin? <laughs> Yürüsene oğlum. Yürüsene lan, şerefin yok mu senin? Şerefini siktiğim. He? Şerefin yok mu oğlum?
Sövmeyin beyler.
Oo. Yürüyün beyler, gidiyoruz.
Öldü amına koyayım.
Bir silah daha katladık beyler. Bir silah daha. Oğlum sus lan. Oğlum sus lan. Oğlum sus lan.
Ya sabır.
Sıkın.
Ya sabır ya ya sabır.
Kanka sen korkmuyor musun silahtan ya?
Oğlum şu silah senin ağzına
O arkadan konuşan kim kanka, sorma ayıptır.
Ağzıma soksana ya, ağzıma soksana o silahı.
Bir sokayım kanka ağzına.
Götüne sokacağım.
Al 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 al. Şuna para versenize şu aça.
Gel vereyim. Gel.
Yüksek ihtimal doğrudur, öyle bir muhabbet var gibi sanki.
Sus reis sus.
Usta sen bir ağzını kapat sonra.
Ya bu ben şu klimayı kapat.
Yoldan gidiyorum beş bin lira kişi başı.
beş yüz atayım abi, Konya'dan al beni beş yüze.
beş yüz lira Konya'dan. Vay senin ben merhametinin amına koyayım orospu çocuğu.
Konya'nın çıkışına kadar yürü kanka. Karnından geçiyor zaten.
Sen Ankara otogara gel, ben seni oradan alayım kardeş. Hayatta var ya en çok şu Zenon'u da görmek istiyorum ha. Görsem gördüğüm yerde sikip öldüreceğim. Amına koduklarım o kadar.
Gel. Beyler niye bu kadar?
Yapmayın kardeşim. Yapmayın abi.
Abi yapma abi, abi yapma.
Allah razı olsun, bak yatırdı kendini. Devam edecek mi bakalım bir dur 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 dur. Az gülek az gülek. Oo! İşte aa beyler dur lan lan dur lan dur.
Aynen.
Dayı bu şarkı ne ya? Bacını sikerken patladı zar falan.
Be, be, benim gençlik albümüm. Gençlik albümüm. Şöyle Bütün Şey Oğlum bunun etkisini dört saat sonra göreceğim.
Dayı bu ver neymiş ya? Dayı bu ver neymiş dayı? Dayı bu ver neymiş dayı?
Aldı kanki.
Şöyle. Torunum buyur, afiyet bal şeker olsun.
Ananı sikerken kırıldı karyola diyor.
Evet, evet. Ya bizim benim gençlik albümüm.
Güzel. Arkandaki
Dostum hastanede mi kaldın?
Araba yok.
Evet evet hastanede kaldım, yardım edin.
Biz devletteniz, üstlerdeniz kardeşim de yardımcı olalım istiyorsan.
Yardım, yardım edersiniz çok sevinirim yani.
Ha, ismin ne senin bakayım?
Rick Kanan.
Gotçurik mi?
Çelik değil, Rick.
Ha, tamam. Kardeşim sen hastanede kal ya.
Ne?
Hastanede kal sen, takıl kafana göre.
Oğlum dalga geçiyor.
Dur bekle dur seni tamam yanımıza şey yapalım mı seni bir? İki dakika yanımıza doğru alalım mı? Sen oradan buradan gidebilir misin?
Ne?
Yanımıza doğru şey yapacağız. Işınlayacağız seni.
Sıkıntı yok.
Tamam. Ee, anne adının e, anne kızlık soy ismin ne?
E benimki.
Ananı sikerim oraya gelirsem sen. Orospu çocuğu. Üstlerden izliyoruz lan biz göt. Ne gülüyorsun piç?
Beyler bir dakika.